Değerli konuklarımız merhabalar. İsmim Doğukan Karaca. İki, Kariyer Pusulası'nın ikinci olsumuyla devam ediyoruz. Bugün elektrik mühendisliğini anlatmak için Doğukan Aycı'yı, adaşımı davet ettik. Sağ olsun bizi kırmadılar. Hoş geldin Doğukan tekrardan.
Teşekkürler Doğukan, hoş bulduk.
Hı hı. Öncelikle bu zor şartlarda katıldığın için ve bize bilgilerini ve tecrübelerini aktaracağın için çok teşekkür ederiz. Biraz kendinden bahsedebilir misin bize?
Tabii ki ben de teşekkür ederim davet edildiğim için. E, projede çalışan herkese de çok teşekkür ediyorum. Bence çok değerli bir proje. E, kendimden bahsetmek gerekirse ben Doğukan, e, yirmi dört yaşındayım. Doğma büyüme İstanbul'da e, yaşadım. Eğitimi burada aldım. E, İstanbul Teknik Üniversitesi'nde Elektrik Mühendisliği bölümünü e, bu sene içerisinde bitirdim. Bu sene mezun oldum. E, resmi olarak mezunum artık.
Hayırlı olsun.
E, hazırlıkla beraber altı sene okudum. E, bir sene fazladan e, uzatmalar oldu. E, bayağı bir tecrübem olduğunu söyleyebilirim bu konuda, eğitim konusunda.
<laughs>
E, bu çalışma dönemlerin dışında ayrıca iki senelik part-time bir e, iş tecrübem var. Bir enerji alanında yazılım şirketinde, bir startup kültüründen gelen bir şirkette iki senedir part-time görev alıyorum. E, farklı görevlerde, departmanlarda bulundum bu süre içerisinde. E, şu anda aktif olarak e, Ar-Ge departmanında projelerin geliştirilmesi, projelerin yönetilmesi tarafında, e, ürün geliştirme tarafında da aslında yeni ürünlerin tasarlanması gibi e, konularda şirketime destek veriyorum. E, kariyer ve eğitim alanım bu şekilde. E, özel alanıma da girersek, yani gezmeyi, tozmayı severim. E, blues müzik dinlerim, bunları severim. E, ufaktan biraz mızıka çalarım.
Çok güzel.
Sinemayı severim. Bu şekilde. Yani Doğukan bu şekilde.
Aynen, yani şey, hem akademik yaşamını hem de sosyal yaşamını da aynı anda yürütebiliyorsun. Bu çok güzel bir e, vasıf. E, peki şimdi e, bir mühendis kafası denen bir şey var. Bu lise öğretmenlerinde hep e, vardır. Yani mühendis ol, tıpçı ol, e, hukukçu ol ve hepsi aslında farklı bir alanların, e, alanların, farklı bir yeteneklerin e, bilim dalları. Ben öyle görüyorum daha doğrusu. E, bu bölümü mühendislik özelinde de düşünebiliriz ama daha çok elektrik mühendisliği özelinde. E, bu bölümü tercih etmek isteyen bir lise öğrencisi. E, sence hangi e, yeteneklere ya da ilgiye sahip olmalı, ilgi alanına sahip olmalı?
Ee, şöyle diyebilirim, yani kendimden örnek verilmek gerekirse ben lisenin başından beri neredeyse e, mühendis olmak için çalışan biriydim. E, bütün o sınav dönemi her şey mühendis olmakla geçti.
<laughs> Doğru.
Yani o hayali gerçekleştirmekle geçti açıkçası. O yüzden e, ilk başta ilgi çok önemli. E, özellikle fizik ve matematik alanında ilgiliyseniz ve bu konularda biraz yetenekliyseniz e, bu bölümde okuyabilirsiniz rahatlıkla. E, matematik çok yoğun bir matematik görüyoruz. Fizik konusunda da yoğun bir eğitim alıyoruz. E, bunları gerçekten kullandığımızı söyleyebilirim. E, ama bunu şey olarak hayal etmeyin.
Hani iki katlı, üç katlı integraller, işte çok değişkenli işte kalkülüs problemleri, bunları zamanla çözdük ama nasıl çözdüm hala hatırlamıyorum ben. Yani dört sene geçti aradan.
<laughs> Aynen.
E, bunları kullanmıyoruz açıkçası. Tabii ki akademik çalışma gruplarında çalışırsanız belki kullanırsınız. Ama ya burada aslında bize verilmesi gereken şey, yani bizim öğrendiğimiz şey neden sonuç ilişkisi matematiksel e, tabana yayabilme problemleri. E, bunlar çok önemli. O yüzden aslında fizik ve matematiğe biraz ilginiz olması gerekiyor bence. E, biraz da yetenek fena olmaz diye söyleyebilirim.
Aynen.
Ee, onun dışında mühendisliğin kendisine gerçekten ilginizin olması gerektiğini düşünüyorum. Yoksa yani zor bir bölüm. Ya her mühendislik ve diğer işte tıp olsun başka bölüm de her biri zor. Önemli olan burada gerçekten çalışmaya teşvik edecek bir motivasyon olması bence insanı. Ee, bu noktada da bir şeyler okuyorsanız bu alanlarla ilgili, e, işte YouTube'da e, Hintli arkadaşları izliyorsanız sürekli, yani o zaman evet mühendis olabilirsiniz diyebilirim.
<laughs>
Yani buradan entelektüel birikimden, yani mühendislik alanındaki entelektüel birikimden zevk alıyorsanız evet yani mühendislik sizin için diyebilirim.
Evet, kesinlikle. E, e, dediğim- dediğimiz gibi hani çok farklı bir alan ve bunun bir yeteneğe bağlı olması gerekiyor ve evet, dediğin çok doğru. Peki bu matematik ve fiziği e, bir dört yıl boyunca kullanıyoruz herhalde, değil mi? E, bölümde hani her derste neredeyse bunun temeli var, işte lineer cebirdir, e, matematiğidir. Hani her iç içe olan bir e, ders aslında bu matematik ve fizik.
Ee, aslında evet, yani biz ilk sene en zorunu görüyoruz bu işin. Tabii matematik mühendisi arkadaşları ayrı kefeye koyuyorum.
Evet, ona çok farklı.
Ee, dediğim gibi işte çok farklı kalkülüs problemlerini çözüyoruz. Onları deneyimliyoruz. Fizikte de aynı şekilde. Ee, sonra bu giderek özümsenmeye başlıyor diyebilirim. Yani gittikçe daha öz bir halini, daha kolay basitleştirilmiş halini kullanmaya başlıyorsunuz ama e, bir lineer cebir, iki e, bu kalkülüsün içinde bulunan Laplace teoremi, e, buradaki işte frekans dönüşümleri vesaire, e, bunları gerçekten kullanıyorsunuz. E, bir miktar e, Maxwell denklemlerinde e, kalkülüs kullanıyorsunuz. E, şu an hayatımın hiçbir yerinde neredeyse yok e, bu saydıklarım.
<laughs>
E, ama en azından lineer cebir ve Laplace teoremlerini e, gerçekten kullandığımızı söyleyebilirim ben.
Aynen. Bir, e, peki şey hiç böyle kulağına bir e, kulaktan ona bilgiler geliyor mu mesela şu bölüm böyledir, bu bölüm e, şöyle okunur gibi. Hiç böyle yanlış bilinen e, doğrular var mı aklında bu bölüme dair?
Ee, şöyle, ya elektrik mühendisliği deyince insanların aklına sadece böyle işte üretim santrallerinde çalışan insanlar ya da dağıtım şirketlerinde çalışan insanlar gelebiliyor. Ee, aslında çok fazla alanı var şu an elektrik mühendisliğinin. Çünkü şey enerji sektörü acayip bir dönüşüm içinde. Yani bundan yirmi otuz sene ben de önce ben de okusaydım belki ben de aynı şeyleri düşünürdüm. Ee, ama şu an çok farklı. Ee, Elektrikli araçlar, yenilenebilir enerji teknolojileri, akıllı şebekeler, e, bunlar çok fazla dönüşüm getirdi. Yazılım e, işini tam, işin içine tamamen girdi. E, bu alanlarda işte ihtisas yapıp kendini geliştiren arkadaşlarım da var. E, onun dışında yüksek gerilim, e, güç elektroniği gibi daha böyle gerçekten mühendisliğin en temel noktaları, en böyle e, hardware tarafları da aslında işin içinde. O yüzden çok fazla alan var. E, çoğu giren kişi de bir şekilde işin biraz sosyal boyutuna girebilir, biraz teknik boyutuna girebilir. E, istediği iş alanını bulabiliyor genellikle. Tabii ki ilk başta ilgi olması gerekiyor. İlk soruyu cevapladığımız takdirde ben bunu söyleyebilirim. E, onun dışında e, ne diyebilirim?
Hı hı.
E, kadın oranı çok düşük aslında. E, kadın öğrencilerin genellikle çekinceleri oluyor. E, birçok kadın arkadaşım var bölümü okuyan, aslanlar gibi okuyup bitiren. E, her biri de aslında akademi olsun, teknik e, işin direkt sağ tarafı olsun.
Kesinlikle.
E, fark etmeksizin e, hepsi aslında kendi alanlarına çok başarılı oldular. O yüzden yani e, cinsiyet eşitliğine değinmek isterim. Yani o noktada bence soru işaretleri olmasın. E, yani neyden çekiniyorlar tam bilmiyorum ama yani e, çekinecek bir şey olduğunu düşünmüyorum. E, sadece işi sevmek ve bu işe ilgi duymak e, yeterli gerçekten kadın arkadaşlar için de.
Aynen, gerçekten cidden artık e, günümüzde e, cinsiyetin çok önemi kalmadı mesleklerde.
Evet.
Yani ben de staj yaptığım yerlerde vardı o koskoca panoları motora yıldız üçgen bağlantıdan kadın da gördüm. Hani mükemmeldi o konuda. Aynen o konuda e, yani seviyorlarsa bu bölümü, bu alanda çalışmak istiyorlarsa herkes katılsın diyorsun. E, peki e, sen çalışıyorsun, bir şirkette çalışmadan bahsettin. Özel herhalde, özel e, teşebbüs, e, startup bir projesi.
Evet, özel bir şey.
Peki bir böyle arkadaşların deneyimlerinden devlet mi özel mi destek? Yani oradaki imkanlar nasıl? Hani devlette bir K P S S'ye girme maratonu var. Bu klasiktir zaten ama e, mesela devlette çalışmak isteyenler de olabilir. Eski bir kafa vardır hani bizim ailelerimiz hep söyler. İşte devlete gir altın bileziğin olsun.
Evet, evet.
Hani e, özele girme çok e, sürünürsün tabiri caizse eğer. E, ne düşünüyorsun sen bu konu hakkında?
Ee, şöyle diyebilirim, yanlış bilmiyorsam benim hiçbir arkadaşım şu an e, kamuda çalışmıyor diyebilirim. E, yanlış biliyor da olabilirim.
Hı hı.
E, kamudaki imkanlar da fena sayılmaz duyduğumuza göre. E, iş imkanları rahatlık konusunda vesaire. E, ama enerji sektörü son otuz senede özelleştirmeler geldiği için örneğin eskiden dağıtım şirketleri e, bir kamu kuruluşu iken şu anda aslında bir e, özel kuruluşlar, yani galiba yirmi bir tane elektrik dağıtım şirketi var özel olarak. Bunlar her bir bölgeye aslında özel şirketlerin te- iştirakleri olarak çalışıyorlar.
Hı hı.
E, T İ H var. T İ H Türkiye'nin iletim e, sistemini aslında düzenleyen, oradaki regülasyonları kontrol eden bir şirket, e, bir kamu kuruluşuydu. Ama son e, haberlere göre orası da aslında özelleştirilecek. E, belediyelere ait yerler bulunmakta. Belediyelerin işte enerji verimliliği tarafında ya da işte e, sürdürülebilirlik, yenilenebilir enerji taraflarında işte şeyler bulunmakta, e, iştirakleri bulunmakta. Orada çalışan insanlar mevcut. Ama e, bizden mezun olanların çok çok büyük bir kısmı özel sektöre aslında adım atıyor ilk başta. E, tabii bir de işin akademi boyutu var.
Hı hı.
Akademiyi ayrı bir kefeye koyuyorum.
Evet.
E, ben de özel sektörde tecrübe edindim. Hatta bir e, startup'tan evrilen bir şirkette e, tecrübe ettim. O yüzden yani yoğun bir şekilde startup tecrübesini de aslında deneyimleyebildim. E, onun dışında çok büyük e, enerji şirketleri bulunmakta. Enerji sektörü zaten çok büyük devlerin olduğu bir sistem. E, isim vermeyeyim, büyük işte ürün sağlayıcıları, büyük işte elektrik üretim şirketleri e, vesaire vesaire. Çok büyük holdingler, çok büyük işte şirketlerin bulunduğu yapılar da bulunmakta. E, benim bulunduğum şirket gibi enerji sektörün yeni oyuncuları da bulunmakta, startuplardan türeyen ve bunlar her geçen gün artmakta. E, bu noktalarda da çok büyük potansiyel var. E, o yüzden e, şeyi söyleyebilirim rahatlıkla, yani özel sektör gerçekten elektrik mühendislerinin asıl olarak girdiği, çalıştığı yerler diyebilirim.
Aynen öyle. Bir de imkanları daha fazla olduğunu söylüyor. Özellikle yetiştirme babında e, kullanılan kaynak, tesisat, onların sağlanması bakımından tabii ki de bir özel e, sektörün e, daha fazla olacaktır. E, biraz da şey ders konuşalım. Çünkü üniversitenin e, tabii ki de bu güzel yanları var. Hani işe hazırlıyor, insanı yetiştiriyor ama e, şu şekilde e, bizim biliyorsun mühendis olarak bazı derslere çok ihtiyacımız oluyor. Yani meslek hayatımızı kullanıyoruz işte. Kendi söyledim, Ma- e, MATLAB, e, Laplace teoremleri e, gibi. E, şu şu ders sizin bel kemiğinizi oluşturacak. Bu elektrik mühendisliğini okuyup e, buradan e, mesleğini ifa edecekler, idame edecek arkadaşlar. Lisansta e, şu şu dersi kesinlikle iyi geçirmelisiniz. Şu şu dersi çok iyi geçmelisiniz. Bu sizin bel kemiğinizi oluşturacak dediğim bir ders var mıdır?
E, İTÜ Elektrik Mühendisliği kapsamında e, elektrik makinelerini öğrenmeden kimseyi mezun etmiyorlar. E, çok fazla aslında bununla ilgili dersimiz var.
Evet. <laughs>
Artı hani istemesen bile neredeyse zorla seçmeli derslerden bir ikisini almak zorunda kalıyorsun. E, seçmeli ders şey yani haftalık program uyması açısından. E, elektrik makineleri gerçekten bizim en iyi bildiğimiz konulardan biri. E, bu noktada gerçekten sektörde de e, gerek işte elektrik makinelerinin işte enerji verimli tarafı, gerek işte yeni elektrik makinelerinin tasarımı, özellikle elektrikli araçların da dahil olması, işte drone teknolojinin dahil olmasıyla beraber oradaki e, tasarımların geliştirilmesi falan genellikle e, bizim bölümden arkadaşların çalıştığını görüyorum. E, burada büyük bir rağbet var. E, bu alana girecek bir kişi için zaten İTÜ Elektrik Mühendisliği e, gerçekten iyi bir okul. E, güzel bir eğitim alıyoruz. E, dağıtım sistemleri hakkında aslında son sene aldığımız bir eğitim e, ben çok yeterli bulmadım. Ama orada da hem labıyla hem de aslında şeyiyle beraber e, aldığımız bir dersle beraber bayağı bir şey öğrenme şansımız da oldu. E, belki birazcık da pandeminin e, bu döneme denk gelmesiyle olmuş olabilir.
Evet.
E, dağıtım sistemini önemsiyorum. E, tesislerle ilgili derslerimiz mevcut. Aydınlatma, e, kişinin özelleşmek istediği bir alansa aydınlatma teknolojisine yönelebilirler ama tesis güvenliği, tesis e, koruması gibi derslerin e, ben kesinlikle öğrenilmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü E, çalıştığımız alanlardaki güvenliği, e, işleyişi sağlayacak insanlar bizler olabiliyoruz. E, bizim tecrübemize danışmaları gerekebiliyor. E, tehlike durumlarını biz fark edebiliriz. O yüzden tesislerle ilgili dersleri tesisçi olmamız, olmasak bile e, öğrenmemiz gerektiğini düşünüyorum. Onun dışında e, elektrik mühendisinin e, her uç alanında da dahi olsa e, temeli olan elektrik devre sistemleri dersleri mevcut.
Hı hı.
E, bu derslerin de belli bir asgari düzeyde öğrenilmesi, e, özümsenebilmesi daha doğrusu çok önemli. E, çünkü karşınıza çıkan çoğu problemi bu e, öğrendiğiniz temelle beraber çözümleyebiliyorsunuz. E, bu üç dersi söyleyebilirim açıkçası.
Evet, onlar da temel dersler. Ben staj yaptığım yerde de bu topraklamadır, bu e, işte çalışan şirketin güvenliğinden de hep elektrik mühendisleri, elektrik teknikerleri sorumluydu.
Hı hı.
Evet, e, onlar da çok değerli çünkü e, topraklama çok değerli bir şey diye görünüyor. Ben yanlış bilmiyorsam elektrikte önemli bir detay.
Tabii,
Hani her şey topraklama, her şey grounding.
tabii. Hı hı.
E, çok havalı bir şey o konuda. Evet, kesinlikle bunlar da olması gerekiyor. Peki e, evet, az önce söyledim hani pandemiden dolayı biraz zorluk çektik diye. Tam da onu soracaktım sana. E, pandemi sizi nasıl etkiledi? Hani e, özellikle son sene e, bir proje yetiştirmeniz de var. E, evet, son senenin güzelliği de var. Hani mezun olacaksınız ama bir burukluğu da olduğuna eminim. E, ama ders babında veya senin kendi babında e, sizi nasıl etkiledi bölüm olarak? E, laboratuvara gidemediniz. Yani nasıl toparlayabildin?
E, toparlayamadık demek isterdim açıkçası. Yani bir şekilde toparladık ama hem dediğiniz gibi buruk ayrıldık. E, şöyle oldu. E, benim son sene, yani bir sene uzattığım için çok az dersim vardı. O yüzden ben açıkçası e, az ders aldığım için yani en az etkilenen insanlardan biri oldum. Onun dışında normal döneminde okuyan arkadaşlarım çok fazla zorlandı çünkü e, ders yükü inanılmaz arttı. E, pandemi dolayısıyla bilmiyorum, öğretmenlerin kendileri öğrencileri kanıtlaması için bilmiyorum artık. E, çok fazla ödevlerle boğuştular. E, çok fazla proje ödevleriyle boğuştular.
Evet.
E, bunun yanında eve kapanmak zaten ayrı psikolojik bir boyut oldu, sınavlara çalışması vesaire. E, öğrencileri gerçekten çok yoran, e, psikolojisini bozan bir e, dönem oldu açıkçası. E, çoğu arkadaşım yani anca toparlayabildi kendini. E, o noktada gerçekten kötü bir deneyimdi. E, kendi deneyimden bahsedersek de zaten e, bahsettiğim gibi ben son senem birazcık daha okulda e, sosyalleşerek geçirmeyi planlayan biriydim. E, tam tersi oldu. E, benim tarafımda da nasıl geçti derseniz, e, bir derslerim birazcık yoğunlaştı ama az dersim olduğu için ben rahat bir şekilde hani bitirebildim okulumu. E, bitirme tezime ekstradan yoğunlaştım. Bitirme tezim yani ger- gerçekten ekstra zaman ayırabildim. Orada başarılı bir e, sonuç elde edebildim. E, bir TÜBİTAK projesinde gönüllü olarak çalıştım. E, bu TÜBİTAK projesinde de e, bitirme tezime yakın bir konuda, bayağı yakın bir konuda çalışma fırsatım oldu. Yaklaşık dokuz ay boyunca bir e, iş paketi ekibini yönettim. E, Gerçekten güzel bir deneyim oldu benim için ama çok yoruldum açıkçası.
Evet.
E, çok faydasını gördüm. E, gerçekten benim için güzel bir deneyim oldu. Bir kitabımız çıktı orada.
<laughs> Hayırlı olsun.
E, dersler vesaire. Ayrıca zaten bildiğin gibi part-time bir şekilde çalışıyorum. Oranın yoğun olduğu zamanlar oldu vesaire. Bazen hepsinin bir anda yoğunlaştığı zamanlar oldu. E, ölüm haftaları bazen zorladı.
Denk gelir. Evet.
Ama hani sene sonunda ben şey diyebiliyorum. E, pandemi benim için kabuğa çekilme dönemiydi. E, hiç öğrenmediğim kadar şeyi öğrendim. Hiç öğrenmediğim kadar, görmediğim kadar şeyi deneyimledim kariyerimde. E, böyle bir artısı oldu. Ama artık yani o kozadan çıkıp kelebek olmak istiyorum yani. E, daha normal hayatıma, yeni normale alışmaya çalışıyorum.
Evet, inşallah. İnşallah. Yani umarım mesleğinde e, kazanırsın, mes- mesleğine devam da edersin. Yani bu alanda çalışmayı istiyorsun çünkü. Yolun açık olsun diyelim. Darısı bir yeni mühendis ve mezunlarımıza diyelim.
Teşekkürler.
E, peki e, İTÜ'ye hep şey biliriz biz, hani büyük kampüs, hani akademik açıdan güzel yetiştirir insanları. Çoğu bilim insanımız şey, yurt dışında yaşayan, burada yaşayan İTÜ mezunudur. Böyle şeyler diyoruz. Peki sosyal yaşamı nasıl? E, İTÜ'yü tercih edecek bir insan, e, bir öğrenci e, neyle karşılaşabilir burada? Bir mühendislik açısıyla da söyleyebilirsin. Diğer toplulukları da örnek gösterebilirsin.
Tabii ki. Ee, yani İTÜ bu konuda gerçekten imkanları çok yüksek bir okul olduğunu söyleyebilirim. Ee, yani hepimiz okullarımızda sıkıntılar yaşıyoruz, ediyoruz. Hani e, okuldan mezun olunca bu perspektif genişlediği için birazcık daha böyle içinde boğuşurken bazen çok fazla söylendiğimiz oluyordu. Ee, hala hani kötü anılarımız da oldu, şey de oldu ama e, mezun olduktan sonra geniş perspektiften baktığımda, yukarıdan baktığımda gerçekten okul e, pek çok sosyal imkan sunabilen bir okul. E, pek çok öğrenci kulübü bulunmakta. Bunlar e, yani profesyonel olarak bir sporu idame ettirebileceğiniz e, ya da işte kariyer anlamında size çok şey katacak bazı kulüplerde bulunabileceğiniz, burada network elde edebileceğiniz, e, kültür sanat alanlarında, e, müzik ya da işte tarih, sanat alanlarında kendinizi geliştirebileceğiniz pek çok imkan bulunmakta. E, İTÜ'nün en büyük bir handikapı aslında şu, e, size pek çok imkan sunmasına rağmen öyle bir ders yoğunluğu veriyor ki e, bunlara gerçekten zaman ayıracak vaktiniz genellikle olmuyor.
<laughs>
E, ama bu bahane değil. E, yine dediğim gibi yani geniş perspektiften baktığımda ben pek çok şeyi yapmışım, onu görebiliyorum. E, birazcık düzgün bir e, zaman yönetimiyle beraber, birazcık da düşük bir not ortalamasıyla beraber her şeyi yapmak mümkün. E, ben hani o noktada hiç pişman değilim. Pişman olmadım yani böyle yapmadıklarımda, deneyimleyemediklerimde diyebilirim. E, o yüzden yani herkese önerim, yani İTÜ ya da başka bir okula gelirseniz e, bir kariyer hayatınız olacak, orada öğrenme yolunuz olacak. E, diğer yandan da ne istiyorsanız e, spor alanı, müzik alanı, herhangi bir sosyal alan, e, bu alanlara yönelip bu alanlarda da kendinizi e, geliştirmeniz istekleriniz doğrultusunda e, çok faydalı olacağını düşünüyorum.
Aynen öyle. Çok- Evet, bu konuda ikisini aynı anda yürütmek çok önemli. Zaten artık herhalde yanlış bilmiyorsam şirketler de bu C V'ye baktıkları zaman bu sosyal yaşamında da ne yaptı, e, hangi aktivitelere katıldı gibi şeylere de bakıyor. Evet, not ortalaması bir nebze önemli. E, bazı şirketler için hala önemli olabilir. Eks- e, eski kökleşmiş şirketler için bahsediyorum ama artık e, yeni çağ biraz daha e, sosyalleşme, biraz daha kaynaşma, biraz daha e, küreselleşme olduğu için buna da e, e, önem gösteriyorlar. Peki bu biraz e, özel bir soru olacak. E, ben şimdi stajda, ben normalde elektronik mühendisiyim, elektrik elektronik mühendisiyim. E, ve benim okulum daha çok haberleşme, uydu teknolojileri üzerinde çalışan bir okul. Ama e, ben stajda e, güç sistemleri ve kompansasyon üzerinde çalışan e, bir firmada stajımı gerçekleştirdim ve bu alanı çok sevdim. Ve ben bunu ama ikinci sınıfta, yani lisansın ikinci sınıfında e, gerçekleştirdim ve bizim bir tahmin edebileceğin gibi elektrik değil daha çok elektronik alanında e, teknik seçimlerimiz oluyor. E, sen bir elektrik mühendisi eğitimi görmüş biri olarak benim gibi öğrencilere, lisanslı e, bu alanda yürümek isteyenlere önerin ne olabilir?
Ee, yani şunu önerebilirim. Yani bir, e, yani bir sıfır şimdi bir dürüst olmak gerekirse geriden başlayabiliyorsunuz. Çünkü e, sizin seçmeli seçebildiğiniz derslerin bazılarını biz zaten zorunlu alıyoruz. Onların seçmelilerini seçiyoruz. Yani e, sizin için bir elektrik makineleri dersi seçmeli olurken örneğin e, kimilerinde zorunlu, kimilerinde seçmeli. Biz o elektrik makineleri dersinin e, pek çok farklı alanındaki e, özel derslerini alabiliyoruz. E, onun dışında yüksek gerilim dersi gibi e, ya da tesis yönetimi dersleri gibi bazı e, standartlara uygun ve işte e, imza etkisi olan dersleri de alabiliyoruz. E, böyle bir artımız var. Ama e, yanlış bilmiyorsam elektrik mühendisliği e, odası bu da bazı noktalarda zaten bu eğitimleri verebiliyor. Onun dışında araştırma, öğrenme ve aslında iş tecrübesi, staj tecrübesi gerçekten çok daha büyük bir avantaj. Yani e, o noktalarda kendi ihtiyaçlarınızı kapatabilirsiniz.
Kesinlikle.
Ben eminim ki e, bizim çocuklardan çok daha iyi kompansasyon biliyorsundur.
<laughs>
E, ben e, işim gereği bir noktada kompansasyon sistemlerinin e, bir ürün tasarımında çalıştım. E, öyle bir projede çalıştım. E, orada mesela ben de okumalar yaptım sürekli. Yani gerek literatür taraması yaptım, gerek e, bu noktada teknik makaleleri araştırdım, gerekse YouTube'daki kompansasyoncu dayıları izledim.
Evet.
E, iş gerçekten mutfakta öğreniliyor.
<laughs>
E, okul size gerçekten bir temel veriyor, öğrenmeyi öğretiyor, e, belli bir temeli veriyor.
Kesinlikle.
Onun üzerine siz kat çıkmaya çalışıyorsunuz. E, ve hani o noktada siz kendi yönlendirmek istediğiniz alanlarda gerçekten e, ilerleyebilirsiniz. E, dediğim gibi sertifikaları da var bu işin. E, onun dışında kendi eğitimleriniz için çok fazla aslında kaynak da mevcut. E, ve iş imkanı zaten işte öğrenilmesi daha sağlıklı buluyorum ben bu noktada.
Evet.
E, o yüzden aslında imkansız değil, hatta zor da değil.
Deneyim.
E, gayet mümkün. E, birazcık daha bizden fazla çalışmanız gerekiyor.
Bence o kadar.
Aynen. Zaten çok da güzel özetledin her şeyi. Yani e, temel bir bilgi öğretiliyor üniversitede. Siz okumayı, öğrenmeyi öğretiyor. Siz kat çıkıyorsunuz. Yani hangi şey, hangi alana seçersen seçelim, e, biz mühendisleri ya da mühendislik okumak isteyen arkadaşlar ya da hangi bölüm okursa olsun bir kat çıkması gerekiyor kendi başına. E, her şeyi kendisi yapacak. Öğrenecek yeri geldiği zaman. Yeri geldiği zaman makale de okuyacak. O zaman tabii ki İngilizceyi e, diyorsun ki zaten zorunlu bilmek zorundasın.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ona hiç e, onu sormama bile gerek yok. E, bizim konuşmadığımız ama senin eklemek istediğin, arkadaşlar ben böyle yaptım ama siz böyle yapmayın. E, gelecek yeni üniversiteli arkadaşlarımız için bir önerin var mı son olarak?
Ee, önerilerim var. Yani yapmadığımdan pişman olduğum şeyler var. Yaptığımdan genellikle pişman olmadım da yani keşke bu kadar zaman ayırmasaydım dediklerim de oldu. Ee, yani şunları söyleyebilirim. Ee, içinde bulunduğu bölüm gerçekten deneyimlesinler. Yani e, nasıl desem, ya üniversiteye yüz kişi giriyoruz örneğin. E, bunlardan belki sadece yirmi tanesi gerçekten bu bölümde bir şeyler yapmak isteyenler insanlar oluyor. Geri kalanı ya beyaz yaka olarak çalışabiliyor ya da işte farklı alanlara yönelebiliyor vesaire. E, yani bölümden memnun değilseniz yani belki değiştirin diyebilirim. E, gerçekten okunması çok meşakkatli bölümler. E, sadece kendi bölümüm için demiyorum. O yüzden yani sevdiğiniz mesleği bulmaya çalışın, sevdiğiniz alanı bulmaya çalışın, kendinizi tanımaya çalışın. E, stajları iyi değerlendirin. Çok sevdiğim bir söz var benim e, geliştirdiğim. E, stajda ne yapmak istediğine değil, ne yapmak istemediğine karar verirsin genellikle.
Evet.
E, ben zamanında güç elektroniğine çok fazla ilgilendim. E, üzerine düştüm ama fark ettim ki bu alan benim için çok asosyal bir alan ve aslında çok da istemediğim, kendimi geliştirmekte zorlandığım bir alan. E, değiştirdim. Farklı bir alana kaydım ve bu alandan daha memnunum şu anda. E, altı senenin sonunda tek bir nokta gösterebiliyorum şu anda. Yani bu altı senelik bir süreç oldu benim için.
Deneyim sonuçta. Yani bir elde edilen bir deneyimden bahsediyorsun.
Aynen öyle. Aynen öyle. Ee, ama altı sene, on sene de olabilirdi. Ben bunu nasıl aştım, hızlandırdım? Deneyimledim. Yani içinde bulundum, ee, öğrenmeye çalıştım, denemeye çalıştım. Ee, başaramadığım noktada sorguladım vesaire. Ee, bu noktada e, okumalar da yaparak aslında e, kendi çalışmak istediğim alanı bulabildim diyebilirim. E, ikinci bir şey, e, ben bitirme tezimde anca e, yazılımla ilgili kendimi geliştirme şansım oldum. Ya burada yazılım öğren e, tırnak içinde şeyini yapmak istemiyorum ama nasıl desem e, hangi alanda olursanız olun e, gerçekten e, kodlama bilmek, algoritma yapısını bilmek, e, bir şey üretebilmek e, bilgisayar üzerinde gerçekten çok değerli e, ve sadece kodlamayla demiyorum. E, örneğin MATLAB, e, Simulink ortamı ya da işte şirketlerin sunduğu farklı ortamlar, e, burada bulunan programları gerçekten öğrenin. Bu, bu programları öğrenirseniz aranan elemanlar olabilirsiniz. Bunları söyleyebilirim. Yani stajlarda insanların seçilmeme ya da iş alımlarında seçilmemesinin nedenlerinin çok büyük başında genellikle e, belli başlı temel şeylerin okulda öğretilmemesi ve bunların öğrencilerin öğrenmemesi oluyor.
E, bu noktada şirketler de e, farklı adaylardan yürümeye tercih ediyorlar genellikle.
Hı hı.
E, o yüzden böyle bir sıkıntı var. Elektrik mühendisliği özelinde şunu söyleyebilirim. Haberleşme e, gerçekten yani yeni teknolojinin şeyi, yeni aranan e, kişiler gerçekten haberleşme teknolojilerini bilen elektrik mühendisleri oluyor. O yüzden endüstriyel haberleşme protokolleri hakkında bilgi sahibi olun. Mümkünse e, O S O S ve SCADA sistemleri, e, bu P L C dediğimiz otomasyon sistemleri hakkında bilgi sahibi olun. Gerçekten bunlar sektörde bilfiil kullanılan ve eleman aranan insan kişiler oluyor.
Kesinlikle.
E, belki stajlarında da sen de fark etmişsindir.
Evet.
E, artık kompansasyon panoları izleniyor. Yani e, sürekli indeks okunan bir durumdan değil, artık yani uzaktan izlenen, uzaktan takip edilen, e, kontrol mekanizmaları takip edilen sistemler haline geldi.
Kesinlikle.
E, o yüzden hani ürünler haberleşebilir özellikle olduğu, her, yani bir ürün aldığınızda elinize gerçekten bu haberleşebilir özellikle mi diye bütün mühendisler bir bakıyor. E, aynı şekilde mühendis alırken de insanlar bu haberleşme biliyor mu diye bakıyor. Yani öyle bir e, analoji yapayım.
Artık öyle oluyor, evet.
E, o yüzden yani e, yazılım ve haberleşme gerçekten e, elektrik mühendislerinin yeni kazanımları olması gerekiyor. E, çoğu noktada da çoğu mühendislikte de aynı olduğunu düşünüyorum, görüyorum. E, bunları söyleyebilirim. Yabancı dili yani e, ben şu anda işte sıkıntısız bir şekilde bir makale okuyabiliyorum, yazı yazabiliyorum. Ama mesela konuşma konusunda e, hala bir bariyer hissediyorum kendimde. E, o yüzden ya o bariyeri aşabilmek gerçekten çok faydalı olabilir arkadaşlar için. Onu söyleyebilirim. Hele ki yani bu İngilizce seviyenizi e, I E L T S, TOEFL gibi bir sınavla sertifikalandırabilirseniz en azından yüksek lisans başvurularını çok daha rahat edersiniz. E, İngilizceyi ve belki bir dil daha e, ben çok eksikliğini şu zamana kadar hissetmedim ama e, geliştirebilmek e, gerçekten üniversite içerisinde yapılabilecek en iyi hamlelerden biri olur diye düşünüyorum.
Aynen.
E, üniversite eğitimi bu konuda eksik, yetersiz kalabiliyor. Yani Boğaziçi, ODTÜ gibi okulları bilmiyorum. Onlar birazcık daha başarılılar bu konuda ama İTÜ de dahil olmak üzere çoğu üniversitenin bu konuda başarısız olduğunu düşünüyorum. E, bunlar aslında önerebileceğim noktalar. Yine dediğim gibi e, sosyal alanda kendinizi istediğiniz alanda geliştirin. Gerçekten çok önemli bir e, fırsat üniversite. E, mutlu olursunuz diyorum yani. Yani mutlu olmaya çalışın bir de hayat adına.
Bakalım. Evet, o her şeyde geçerli. Yani hangi bölüm okursak olalım mutlu olacağımız bölümlerde olalım inşallah.
Evet. Bir de son bir şey daha eklemek istiyorum.
Bakalım. Tabii.
Ya bu bir süreç, e, bir öğrenme süreci. Yani burada checkpointler var. Tek bir başlangıç A ve B noktası yok. Checkpointler bulunmakta ve bir süreçte olduğunuzu her zaman aklınızın kenarında bulundurun. E, çok fazla strese girmeyin. Ben de çok stres yaptım zamanında ama artık birazcık daha anlamaya başladım süreci. Yani eğitim hayatı üniversitenin başından sonuna kadar devam ediyor.
Aynen.
Ondan sonra ayrı bir boyuta ulaşıyor. Ee, üniversite sadece masa başında yapılan bir iş değil, deneyim kazanmak, network elde etmek, e, kendini tanımaktan geçiyor bence. O yüzden e, bu süreci böyle mutlu bir şekilde e, kendinizi çok da böyle strese sokmadan devam ettirirseniz mutlu olursunuz. E, kendini paraya alan insanların çok mutlu olduğunu görmüyorum. Çok da başarılı olduğunu da görmüyorum. Yani başarı zaten dediğimiz şey e, mutlulukla endeksli bir şey olduğunu düşünüyorum. O yüzden yani en önemli şeylerden biri kendini tanı, e, Temet Nosa mıydı Latincesi?
Aynen öyle.
Çok ünlü bir kelime.
Öyle bir şey vardı, evet.
E, artı e, kendini tanıdın, kendi yolunu kendin çiz ve bu şekilde mutlu bir şekilde yürü bu yolu diyebilirim. Yani bunu yapan kişinin ben başarılı olduğuna inanıyorum.
Kesinlikle. Başında pes etmemek var. Sonrasında mutlulukla beraber zaten başarı gelecektir. Kesinlikle.
Aynen öyle.
Ee, ben çok teşekkür ederim tekrardan katıldığın için Doğukan. Ee, bu çok güzel anlattın ve eminim bu bölümü seçmek isteyenlerin e, önüne bir e, aydınlık yolu olacağını, en azından bir farkındalık yaratacağımızı düşünüyorum. Tekrar katıldığın için teşekkürler. E, değerli konuklarımız, sizler de iz, e, izlediğiniz zaman umarım faydalanırsınız. E,